Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir Helldivers iki videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle bana sıkça sorulan bir soruya böyle yanıt vermiş de olacağım bu videoyla beraber.
We destroyed the Illuminate once. Now, we will do it again.
Arkadaş bu gemideki herkes ne çok konuşuyor ya. Şimdi arkadaşlar herkes bana şey diyor. Ben hani tek başıma oynamayı sevmiyorum. Nasıl kalabalık e, olarak oynayabilirim, arkadaşlarla oynayabilirim? Bunun iki tane yöntemi var. Birincisi hemen şuradan bir çıkar mısın?
Bridge is yours, Helldiver.
Buraya girdim ama.
Take us to the light.
Öncelikle O tuşuna basıp Social'dan arkadaşlarınız eğer online'sa onlara katılabilir veya onları davet edebilirsiniz. Bu e, arkadaşlarınızla co-op oynamanızı sağlar. Fakat oyunda pek arkadaşınız yoksa veya online değillerse buradan e, savaş haritasına girip özellikle de böyle major order olan gezegenler, mesela şöyle şu an burada bildirim veriyor. Geldiğinizde bakın burada on iki bin kişi varmış. Burada iki bin kişi varmış. Kalabalık gezegenlere girdiğinizde ee, burada birincisi daha önceki videolarda da gösterdiğim gibi bir göreve girip S O S atabilirsiniz ve insanların size katılmasını bekleyebilirsiniz. Bu biraz geç olabilir. İkincisi bu gezegende eğer hali hazırda eksik takım varsa bunu gösterecektir ama şu anda yok. Üçüncüsü ve sonuncusu en basit olanı bakın e, R Quick Play yazıyor. Ona bastığınız vakit e, hali hazırdaki bu aşağıdaki mesela şu an sekizinci zorlukta Impossible'da oynamayı seçiyorum ben. E, size de göstermek adına. sekizinci zorlukta oynayan bir gruba, S O S atmış bir gruba e, oyun sizi otomatik olarak dahil ediyor. Ve bu şekilde onlara katılıp oynayabiliyorsunuz.
Where will you strike, Helldiver?
Böyle kalabalık gezegenlerde de oynarsanız ulan oyunu da bulmayacağı tuttu. <laughs> Daha hızlı bir şekilde e, sizi bir oyuna alacaktır. Şu an demek ki S O S Beacon yok. Herkes ulan takım mı oldu, ne yaptı o kadar adamı? İlginç. Neyse bekliyoruz. Şu anda bekleyeceğiz. Yani Quick Play dedik. Angels Ventura'da. Evet buldu galiba. Evet buldu. Bir, bir, bir kişi buldu herhalde. Receiving data dedi. Bekleyeceğiz abi. Buradan Quick Play'den. Hadi oyun videodayım ya. <laughs> Sonunda bir an dedim ki bulamayacak herhalde. Evet üç kişilermiş. Ben de dördüncü olarak dahil oldum ama bunlar oyunda değil mi ya? Bunlar daha gemide mi ya? Evet bakın o arkadaşlara dahil oldum şu anda. Bunlar üç kişilermiş. Ee, muhtemelen yabancılar. Ee, görevi başlatmışlar sanırım. Hadi başlatın sanırım. Başlattınız mı sanırım? Tamam. Evet lider girdi. Ben niye giremiyorum? Ama ben giremiyorum. Bug mı oldu şu anda? Niye giremiyorum abi?
Süreyi mi bekleyeceğim? Aa, gerçekten videodayım ya. Oyun şaşırdı. dört saniye bekleyelim. Hadi tamam, beni alsın diye bekliyorum şu an. Otomatik alacak yani. Ben tıklayamasam da otomatik alacak.
Helldivers to Hellpods. Repeat, Helldivers to Hellpods.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Tamam, ben kendi setup'ımla giriyorum. <sighs> Arkadaşlar ben koşu için mecbur bunu alıyorum. Siz alırsınız almazsınız. O beni ilgilendirmez. <laughs> Kaydımıza bakıyorum bir taraftan da. Ee, hangi görevi yapacağız? Bakmadım briefing'e tekrar. Uplink görevi yapacağız. Okey. Tamam. Ready. Hadi gençler, hadi videodayız hadi. Go go go. Ready. Hadi.
Hellpod launch initiated.
Oyun bir şaşırdı. Dedi ki ne oluyor? Şu an başka birinin lobisindeyiz. Hızlı bir şekilde dahil olduk. Yani oyunda oyuncu sayısı da fazla olduğu için çok rahat bir şekilde e, şey bulabiliyorsunuz, maç bulabiliyorsunuz ama ben de muhtemelen bir bağlantı sorunu gibi bir şey oldu. E, bulmakta da bir gecikti ama normalde daha hızlı buluyor. Orada da zaten gördüğünüz bir bug gibi bir şey oldu. Biraz geç girebildim Hellpod'a. Evet, normal. Başka birisinin lobisinde yani oyunumuza başladık. Şuradaki şeyi uçurayım hemen. Bunlar, bu zımbırtıyı uçurmak önemli. Oradaki sisi kaldıracak. Evet, sis dağıldı. Bakalım. Şuradan devam edebiliriz.
Tagging map. East, two hundred meters.
Aslan parçası, biz oraya vurduk. Aa, şurası var. Tamam, aferin. Aferin. Oraya sonra gideriz bence. Şuradaki şeye gidelim. Yolumuzun üzerinde de side mission var. Videoda olduğum için bir tık hızlı oynayacağım. İnsanları da hızlandıracağım. Görevi bitirince de direkt olarak e, şeye e, Extraction Point'e gideceğim. Şimdi dostlar burada bu bir yan görev biliyorsunuz, side mission. İşte şu beş tane bu zımbırtıyı şuraya getirmek gerekiyor.
Package acquired. Dropping package.
E, dikkat etmeniz gereken şey bunu beş rokette taşımadan bilgisayarı çalıştırmayın.
Sample acquired. Sample.
Bakın oradaki makineyi. Yoksa bu hareketlendiği için böcekler sese ve titreşime hemen dahil oluyor. Bak arkadaş çalıştırdı S üç. Aslında yanlış yaptı.
Dropping package.
Yani gereksiz oldu bu atraksiyon.
Ben şimdi şuradan
Enemy patrol, northeast.
şöyle bir alayım bunları.
Calling in an eagle. Calling down a sentry.
Hemen çatışalım o zaman.
Acquired. Dropping package.
Tamam, side mission'ımızı tamamladık.
Liberty dispensed.
Titan vur diyor. Görevimiz var. Burada hallettik. Birinci Titan gitti mi? Kaç tane? Evet. Dört tane vurmam gerekiyormuş. Daha. Okey, vururuz. Biliyorsunuz Titan vurmak bizim işimiz. Bili bili Titan gönderin bana gençler.
Rare sample acquired.
Ne oluyor lan?
Sending in an eagle.
Eagle'ı bir göndereyim oraya.
I got the terminal.
Hadi açın.
Engaging terminal. Got equipment. Package acquired. Dropping package. I got the terminal.
Hı? Reis de bir vurayım da bunun bacakları beni delirtiyor. Dört.
Dropping a pin.
Yok, o örümcek titanlardan vurmam lazım. Büyük Bili Titan.
Objective located. North.
Objective located. Hadi. Güzel. Takım canlı. Muhtemelen baştaki o uyuşukluk benimle alakalı bir sorundu. Takım e, görev odaklı çalışıyorlar. Bug outpost.
Sending in an eagle.
Tamam. Reis'e bir çakayım. Var mı şuna çakacak el bombası?
Reloading!
Karşısına geçmem lazım.
Outpost cleared.
Haydi. Bu arada oyunu Jahrein'e önermişler ve oynamaya başlamış. Yani uzun zaman sonra Türkiye'den büyük bir yayıncının Helldivers iki oynaması. Bizim videolarını çekmeye başlamamızla. <laughs> Çok iyi değil baba ya.
Requesting air support. Requesting orbital.
Orbital barrage incoming. State objective critical stratagem available.
Enemy down, babe.
Orayı yakarım aga.
Heavy. North.
Vurun abi vurun. Roketleyin. Heavy'yi. Yani bomboş gezmeyin ortalıkta.
Rare sample acquired.
<laughs>
Got a sample.
Package acquired.
Package acquire. Ona büyük titan lazım ya.
Acquired. Engaging. Sending in an eagle.
Delivering payload.
I got the terminal.
You got the terminal. I got the böcek.
Another one bites the dust.
Evet. Teslim edemediniz mi?
Engaging terminal.
Oyuncular kim? Watabi falan. Bu arada ben doksan üç seviye oldum. Şu yüzü bir göreyim artık ya. Hani yüz ellide gözüm yok.
I got the terminal.
Ama yüzü bir an önce görmek istiyorum ya. yüz olayım şöyle üç basamaklı olsun ya. Değil mi? Hakkımız değil mi abi?
One step closer to mission completion.
Bence hakkımız diye düşünüyorum. Titan verin bana. Verin benim sevdiğimi. Sizin olsun dünya böceği. Vay.
Requesting air support.
Bakınız. Güle güle.
Say hello to democracy.
Sen, sen kalma mı? Say hello to democracy. Hadi bakalım.
Eagle one leaving combat zone to resupply.
Requesting sentry.
Bug out
Bunu atam da.
Requesting air support.
Parasını abi o.
Tagging location. Southwest.
Mükemmel ya.
Helldivers never die.
Titan çıksın istiyorum ya.
How'd you like the taste of freedom?
Etrafta taret varken çok dikkatli bakmak lazım.
Have a taste of democracy.
Arkamızdan biri gelirse taret bizde biçer çünkü.
Have a taste of democracy!
Okey to. Şimdi gidelim abi şuradan. Yuvaları bir kapatalım. Oo.
How'd you like to
Lan siz nereden çıktınız?
How about a nice cup of liberty?
Böceği çıktığı deliğe geri gönderdik. Kardeş ölür müsün artık? Teşekkürler. Burada ne var daha var mı bir grup?
Bunun özelliği mi var? Ya Billy Titan niye yok ortalıkta? Haha, kaçtım senden çakal. Sol kulvardan gelip nasıl çakıyordu pençeyi? İt oğlu it ya. Bunun finali bir koruma görevi bu arada.
Sending in an eagle. Reloading.
Devasayı hemen indirip bölgeyi biçmiş olduk. Çok güzel oldu. Adamın götünü kavururum. Reloading geliyorum. Bu arada oyunun Titan mı? En iyi silahı, primary weapon'ı kesinlikle Blitzer'dır. Tartışmaya kapalıdır.
Requesting air support.
Teşekkürler, bye. Buraya Titan gelir abi.
Allied destroyer joining squadron, deploying Helldiver.
Bu koruma görevi çünkü buraya Titan saldırısı olur.
Right on target.
Günlük görevimizi de yapalım.
Calling down a sentry.
Şuraya atıyorum.
Requesting orbital. Requesting advanced weaponry.
Burayı temizleyecek. Bunu full geliştirme yaptığınızda onun avradını işaretlediğiniz yere de sıkabiliyor.
Calling down a support weapon.
Q ile işaretlediğiniz yere. O yönden çok iyi. Yani taretleri yönlendirebiliyorsunuz bu arada, unutmayın. Ama full upgrade etmeniz gerekiyor. Biri bilgisayarı çalıştıracak mı? Teşekkürler.
Protect us!
I will protect you.
Mission at thirty minutes remaining.
Şu tarafa ben bakarım. Siz orayı tutun yeter. Ee, bir şey lazım yalnız. Supply pack lazım. Buradan buraya uçabilir miyim? Okey. Gelin gelin. Bırakın gelsinler.
Northwest, one hundred meters.
Biçiyor ya Gatling.
Northeast.
Ya Titan istiyorum arkadaşlar. La oğlum. Ya sen ne avelsin ya.
Sending in an eagle. Bug tunnel breach.
İnip buradan ben mi basayım gerçekten?
Heavy, north, fifty meters.
Titan mı o?
Get some! Get some!
Get some! Get some!
Vurdum mu onu? Sanırım vurdum arkadaşlar. Bir bakmam lazım. Yes. Bir tane kalmış.
Oh, the Helldivers came for us.
Requesting sentry!
Nasıl ölebiliyorsunuz orada ya? Yani üç kişi nasıl çıkamıyorsunuz içinden? Bak burası tertemiz oldu.
Calling down supplies.
Bas şu düğmeye. Niye basmıyorsun bro?
Real Helldivers! Supply.
Şuraya gideyim bari ya. Ama bu, burada böcek var ve siz bakıyorsunuz.
You have been a stalwart line of freedom. Extract when ready.
Abi ben giderim.
Dropping a pin.
Şuraya giderim.
Southwest. Far.
Bir an önce sizden bir çıkayım.
Sending in an eagle.
Güle güle şöyle bir sil süpür orayı. Çok seviyorum ya bu stratejimi.
Hello to democracy.
E, tertemiz taraya taraya gidiyor. Dümdüz ediyor ya. Rise.
Bug outpost spotted. Sending in an eagle.
Tamam. Kabuğunu kırdık mı olay tamamlanmıştır.
Dropping a pin. Southwest. Far.
Ne var burada?
Requesting air support. Found something. Orbital inbound.
Orbital inbound.
Firing orbital barrage. Clear the area.
Orayı bir temizlesin abi. Oraya ateş, ateşin temizleyiciliği. Dümdüz olsun orası. Yok. La oğlum oradan çekil. Hiçbir zaman
Sending in an
Tunnel breach. Requesting sentry.
Emrah'la hedefi arasına girmeyin abi.
Got a sample.
Yoksa ölürsünüz. Yani şunu vuramıyorsun daha.
Say hello to democracy!
Requesting air support.
Extraction is available.
Hemen gidelim abi. Şu görevimizi yapalım. Benim tareti de uçurdu hıyarası ya. Extraction available. Sen oraları açar mısın? <laughs> Benim şu an ihtiyacım yok ama ihtiyacı olanlar için toparlayayım. Buradaki yan görevi de yapacağım. Upload görevini.
Now that's what I call liberty.
Sonrasında extraction çağıracağım. Gelen gelir, gelmeyen gezegende savaşmaya devam eder. Çok oyalanıyorlar.
Found something.
Ha tabii niyetleri daha çok X P almak ama takım pek hoşuma gitmediği için.
Sending in an eagle.
Güzel yere düştü mü o? Bakayım. Vallahi düşmüş. Bunu çaktım mı? Bak çakala bak sen.
Needing combat drone to resupply.
Ya gerçekten şey mi atmışız ya? E M P mi? Nerede bu upload?
Found something.
Found something. Yani şunları toplayayım ama ölürsem gidip şey alacağım diye kasmam.
Calling down a sentry.
Tamam, datayı da yolladık. Nereden gelen var ya?
Tagging map, northwest, one hundred meters.
Sen halledersin birader ya. Ben o zaman şuradan kaçıyorum. Tamam, tertemiz. Extraction'a gidebilirim artık.
Liberty returns locked and loaded.
Bu arada beraber oynamak istiyorsanız e, Steam'den ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şeye bırakacağım açıklama kısmına Steam, Steam adımı, arkadaş kodumu vesaireyi. Beraber Helldivers iki oynayabiliriz. Herkes buralarda mı? Tamam, çok güzel. Ben şunu çağırayım. Şuraya bir resupply.
Throwing supply beacon. North, fifty meters. Calling in orbital strike.
Haydi bakalım. Extraction
Extraction request confirmed. Shuttle inbound.
çağrılmıştır. Şuradan bakalım. Önden arkadan, beriden sağdan soldan gelen var mı?
Sending in an eagle.
E, orbitalım hazır. otuz beş saniye sonra da Gatling gelecek.
Orbital inbound.
Titan gelmedi ya. Başka bir tane daha Titan gelse. Titan istiyorum.
E T A T minus one minute thirty seconds.
Titan. Aa, Aurora var. Vay be, gezegenin yalnız. Bu arada yirmi beş Ocak'ta arkadaşlar. Aa, Titan, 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 Titan. Ee, altı gezegen hizaya girecek. Ve muazzam bir görsel şölen oluşacak.
E T A T minus one minute.
Onu eğer havada uygun olursa mutlaka gözlemleyin.
Incoming. Stand clear.
Çünkü üç yüz küsür bin yılda bir mi ne gerçekleşen bir olaymış sanırsam. Tam şimdi tarihi hatırlamıyorum ama o civarlarda. Oğlum orası var ya, mükemmel olmadı mı ya?
Got him. E T A T minus thirty seconds.
Uhu. Sending Eagle.
Democracy's on its way.
Titan oldu mu? Olmuş, tamam.
Seconds.
Fenrir'de ne varmış ya? Ha tamam, oradaki Order Experience halletmişiz.
E T A T minus ten seconds.
Şurayı da alabilir miyiz acaba? Ucundan sıyırabilir miyiz? Oh yes, dokuz tane daha gömdük. Miko ya.
Pelican one arriving at coordinates.
Pelican One. Şuna bir tane çakayım.
Pelican one landing in progress.
Var mı başka? Gelmek isteyen, ölmek isteyen.
Hadi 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 hadi. Go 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 go.
Stand by for takeoff. Extraction.
Evet, gördüğünüz gibi quick play diyerek gayet hızlı bir şekilde oyun bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya dediğim gibi e, gezegende zaten böyle üçe dört falan yazan görevler vardır. İşte ikiye dört, üçe dört vesaire. Biri S O S atmıştır. Onu görebiliyorsunuzdur. Şu an az önce göremedik ama o gezegen haritasını incelerseniz özellikle kalabalık popülasyonlu gezegenleri mutlaka ve mutlaka e, bir ekibe denk gelirsiniz. Oyunun community'si gayet keyifli olduğu için hani öyle küfürbaz, hakaret eden, çok konuşan vesaire insanlara çok denk gelmiyorsun. Hatta ben hiç denk gelmiyorum. Bazen gevezeler çıkıyor işte, ne bileyim, e, oyunun sesini hoparlörden alıp mikrofonda sürekli açık bırakan ve arkadan gürültü yapanlar geliyor. Onları da müteleyebiliyorsunuz. Bu arada doksan üç oldum. Yeee! Alkışlayalım kendimizi. <laughs> Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala destek olmak için abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi seyirler.